Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı, karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni özel karizmatik fotoğraflarla yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.